Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda sizlere gene Brookhaven'a son gelen güncellemeyle eklenen yeni gizemlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten gene bu videoda manyak, çok güzel bilmediğiniz şeyler olduğuna eminim arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım, hemen anlatmaya başlayalım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden hani bu kadar küçük bir şey sizin için de kolay olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir beğeni ve bir abone bu kadar basit. Emeğimin karşılığı olarak bunları yaparsanız sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum arkadaşlar. Bu arada hatırlarsanız bir ay önce falan 101 aboneye ulaştık hatırlarsanız. 100.000 abone plaketimde 110.000 abone olduk ama daha yeni ulaştı benim elime arkadaşlar. 100.000 abone plaketim de benim elimde şu anda. Kanalımın toplu kısmından da ona bakabilirsiniz diyorum ve daha fazla lafı uzatmadan anlatmaya başlıyorum. Şimdi bu videoda arada aralara böyle birkaç bilgi sıkıştıracağım yeni güncellemeyle gelen ve fark etmemiş olabileceğiniz. Hemen ilk önce şu tarafa gitmek istiyorum. Burada yeni gelen bir şey vardı. Yeni gelen değil de bir düzenleme vardı daha doğrusu. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın hatırlarsanız burada bir uçak vardı arkadaşlar. Buradaki uçağımız değiştirilmiş. Buraya arkadaşlar özel jet gibi bir şey eklenmiş gördüğünüz gibi. Böyle bir jetimiz var burada arkadaşlar. Bayağı böyle özel bir jete benziyor. Eskiden burada daha kaba bir uçak vardı. Artık özel bir jetimiz var. Hemen şu uyku tulumuyla bunun içine girmeyi denemek istiyorum bu arada. Acaba girebilir miyiz abi? Acaba girebilir miyiz? Girebilirsek içinde ne var gerçekten merak ediyorum. Şöyle girdik mi? Aa, içi bomboşmuş. Tamam abi. İçinde hiçbir şey yokmuş. Tamam, görmüş olduk. İçi bomboş. Normal bizim girdiğimiz uçak fakat hani hiçbir şey değişmemiş. Sadece buradaki hani süs olarak duran uçağın görünümü değişmiş arkadaşlar. Olay bu. Çok bir şey yok. Sadece bilgi olsun diye araya sıkıştırmak istedim. Şimdi asıl kısım için son güncellemeyle gelen Penthouse Game Pass ile birlikte eklenen apartman dairesini almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hemen onu alacağız. Bakın burada bizim apartman dairemiz var. Hemen buradan üst kata çıkıyoruz ve buradan Penthouse apartmanımızı satın alıyoruz. En son gelen güncellemeyle hatırlarsanız bugün bu apartman eklendi arkadaşlar. Hemen bunu alıyoruz. Şimdi bu güncellemeyle yeni gizemler, yeni böyle şaşıracağınız şeyler kesinlikle eklendi arkadaşlar. Yani gerçekten göstereceğim şeyleri görünce bence şaşıracaksınız. Şimdi arkadaşlar evet, şöyle bir başlayalım. Hemen buraya geldiğinizde hemen kapıdan direkt sola girdiğinizde burada 3 tane ışık var arkadaşlar. Normal ışık olarak düşünmüş olabilirsiniz bunları ama bunlar normal bir ışıklar değil. Bunların özelliği var. Bakın burada merdivenimiz var. Buradan yukarıya çıkabiliyoruz. Gayet normal ama onun arkasında 3 tane burada kristal var arkadaşlar. 3 tane çubuğumuz var gördüğünüz üzere. Ve bunlara basınca ne oluyor? Hemen deneyelim arkadaşlar. Bakın bunlara tıklayabiliyoruz. Tıkladığımızda attempting to SYNC diyor. Yani senkronize etmeye çalışılıyor tarzı bir şey diyor arkadaşlar. Ne senkronize etmeye çalışılıyor? Şimdi neyi senkronize ediyor arkadaşlar? Hemen ben burada sizlere fikrimi söyleyeyim. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazın bu arada. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bizim hastanede X-ray odasının arkasında gizli bir makinemiz var arkadaşlar. Zaman makinesi diyen var buna, yer çekimi odası diyen var. Ben zaman makinesi de diyeceğim zaten, ben genelde öyle diyordum. O yüzden şu an neyden bahsettiğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu çubukların zaman makinesiyle bağlantılı olduğunu düşünen var arkadaşlar. Zaman makinesini bu çubuklardan aktif edecek olabiliriz arkadaşlar. Yani böyle düşünenler var. Onun dışında bu çubukların arkadaşlar gizli bir agency üssü açtığını düşünenler var. Biliyorsunuz bir tane agency üssümüz var arkadaşlar. Araba yıkamacının hemen sol tarafında duvar açılı, böyle duvarın kapısı açılan bir agency üssümüz var gizli. Bir tane daha gizli bir agency üssünün açacağımızı söyleyenler var arkadaşlar bunlarla birlikte.
Bilmiyorum, bu teori bana birazcık mantıklı geldi arkadaşlar. Bu da olabilir. Onun dışında arkadaşlar bilmiyorum daha fazla ne olabilir ama bakın her bastığımda attempting to SYNC science, bu nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. SYNC deyip duruyor bize sürekli. Şimdi asıl olayı sizlere göstermeden önce şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın burası evin normal bir kısmı, etraf mavi arkadaşlar. Bu evin rengini sanırım premiumunuz varsa değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu tarz bir renk yaparsanız ve rengi bu şekilde yaparsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki çubukların rengine bakın ve gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafta o renkler oluyor. Yani bunun bir olayı yok açıkçası ama gördüğünüz gibi o çubuktan böyle kuantum enerji çubuğu diyoruz biz bunlara. Kuantum enerji kristali diyoruz. Bu çubuklardan evin her tarafını kuantum enerjiyle kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle mutfak kısmı çok güzel oluyor. Bakın şuralar falan da oluyor. Böyle her yerde kuantum enerji oluyor. Burada sanki hani bu sizin ne işinize yarar? Hani güzel duruyor, dekor oluyor sonuçta. Ya da böyle arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz. Tabii ki bu bir roleplay oyunu. Şaka yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Diyebilirsiniz bak ben böyle bir şey çözdüm. Mesela işte şöyledir. Normal evin rengi şöyle bir şey arkadaşlar. Yani ben birazcık abartı yaptım. Böyle bir şey galiba ama şey yaparsınız mesela arkadaşlar, bakın işte dersiniz ki ben bir şey buldum, ben bir olayı çözdüm mesela dersiniz. Burada chat'e bir şey yazarsınız sohbete mesela. Mesela 10 yazarsınız, sallıyorum. Sonra buna basarsınız, bam böyle olur falan, şaşırırlar arkadaşlar. Arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz bu şekilde. Hani gösterdiğim şey şaka amaçlı ama şimdi arkadaşlar şimdi şakayı bir kenara bırakalım ve gerçek olayı sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar buradaki bu çubuklar laptopla bir bağlantısı var arkadaşlar. Bakın hemen laptopumuzu alıyoruz. Bakın laptopumu aldım gördüğünüz üzere ve laptopumu elime aldığımda olacak şeye bakın arkadaşlar. Laptopun ekranına bakın şimdi. Bakın arkadaşlar SYNC failed diyor. Yani senkronizasyon başarısız oldu diyor. Bakın bu normalde olmuyor arkadaşlar. Siz buna tıkladıktan sonra oluyor bu arkadaşlar. Tıklamadan önce böyle bir şey olmuyor. Senkronizasyon başarısız oldu demiyor arkadaşlar. Bakın gerçekten çok değişik bir olay. Bu yeni eklenen bir şey. Önceden böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bakın bunlara tıkladıktan sonra bu olay oluyor. Eskiden normalde böyle laptopun ekranı normal bu şekilde duruyordu arkadaşlar. Değişiyordu falan ama şu anda senkronizasyon başarısız oldu diyor bize arkadaşlar. Yani bunlar arkadaşlar hani her neyse artık bunlar laptopla bir bağlantısı var. Laptop ile bunları aktifleştirecek olabiliriz. Şimdi arkadaşlar birazcık bu videoda değineceğiz. Bunlara nasıl aktifleştirebiliriz değineceğiz. Belki bakarsınız hani büyük gizemi çözmüş oluruz. Şimdi şöyle bunların hemen içine girmek istiyorum. Şöyle içine gireyim. Hatta şöyle bir tanesi değişsin bunlar arkadaşlar. Şöyle iyice şey yapayım. İçine gireyim bunların. Hala senkronizasyon başarısız diyor. Pekala tamam. Şimdi hepsinin bunları sıra sıra tıklamaya denesem. Şöyle şöyle. Bir de böyle arkadaşlar. Bakalım senkronizasyon şimdi olacak mı? Hani bunları senkronize edeceğiz bir türlü ama senkronize olduktan sonra ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakın şu anda gene senkronize edemedik. Şimdi arkadaşlar kuantum enerjisinin olduğu her yeri deneyeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar bunlar dediğim gibi kuantum enerji çubukları, kuantum enerji kristalleri. Kuantum enerjinin ne olduğunu bilmeyenler için de kısaca arkadaşlar o sarı renkteki parlayan maddelere kuantum enerji diyoruz biz Brookhaven'da. Sizlere şöyle bir örnek daha göstereceğim hemen. Bay Brookhaven'ı biliyorsunuzdur. Önceki videolarımı izlemeyenler varsa onlara hemen kısa bir özet geçeceğim. Şuradaki lanetlerimize gidip hemen bir kodumuzu alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz sinemada bir kısmı açabiliyoruz. Buradan bir kod aldıktan sonra hemen orayı şey yapmak istiyorum. Açmak istiyorum. Denemek istiyorum. Şöyle nerede bizim uyku tulumumuz? Burada arkadaşlar. Şöyle uyku tulumunu bu şekilde koyuyoruz. İçine doğru bakıyoruz. Şöyle ve birazcık kötü koymuşum abi. Daha iyi koymam lazım. Bir dakika şöyle koyalım. Tamam, bu oldu gibi.
72 200. Tamam, 72 200 kodumuzu aldık arkadaşlar bu şekilde duvarın içinden bakarak. Ben şöyle bisikletimizi tekrar spamlayalım ve hemen film kodumuzu yazalım. Bir dakika, niye yavaşım şu an? Tamamdır, hızlandık arkadaşlar. 72 200. Herkese farklı oluyor bu arada bu kod. Yani siz buna bakmak istiyorsanız kendiniz yapmanız gerekiyor. Hani artık bunları biliyorsunuzdur. Bunlar geleli bir güncelleme oldu ama ben gene de göstereceğim arkadaşlar sizlere. Yani bilmeyenler illaki vardır çünkü. Şöyle arka taraftan hemen sinema kısmımıza girelim. AVM kısmına girelim arkadaşlar. Böyle geldiğimizde ve burası tamamdır. Buradan içeri giriyoruz ve şuradan soldan hemen kodumuzu yazıyoruz. 72 200. Kısa keseceğim. Buraları çok uzatmayacağım arkadaşlar. Bakın kodumuzu yazdık ve filmimiz açıldı gördüğünüz üzere. Bakın buradaki film Bay Brookhaven, yani Bay Brookhaven'ın kurucusu arkadaşlar. Tanıştırayım. Bu arkadaşımız bizim Bay Brookhaven, yani Brookhaven şehrinin kurucusu arkadaşlar. Brookhaven şehrinin hikayesi olarak kurucusu. Buradaki filmde arkadaşlar bir yeri kazıyor, sonra bu kuantum enerjiyi buluyor ve kuantum enerjinin üstünü tekrar kapatıyor. Bakın bu kuantum enerji değil, bu altın gibi bir şey. Bu farklı bir şey. Sonra görselde göreceksiniz, kuantum enerjiyi bulacak, sonra üstünü tekrar kapatacak arkadaşlar. Bakın kuantum enerji gördüğümüz aynı renkte daha büyüyor arkadaşlar. Devasa bir şey buluyor burada. Sonra üstünü tekrar kapatıyor. Burada çok uzatmaya gerek yok. Kuantum enerji bu. Onun dışında kuantum enerji, bir dakika denemeyi unuttuk abi. Şu hemen burada senkronize etmeyi deneyeceğim arkadaşlar o şey varken. Bakalım burada senkronize olacak mı? Hayır arkadaşlar, gene senkronize başarısız. Şimdi kuantum enerjisinin olduğu yerlerde ben bunu denemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle de olabilir. Orada gördüğünüz gibi o filmde hani Bay Brookhaven kuantum enerjiyi buluyordu, sonra üstünü kapatıyordu. Tam o üstünü kapattığı yerin üstüne gelirsek arkadaşlar, oraya bulursak senkronizeyi başarılı bir şekilde yapmış olabiliriz. Yüksek bir dağda olduğu söyleniyor. Yani şu dağların birinde olabilir ama ben bu videoda bunu deneyemeyeceğim. Yani sonradan bulursam ben sizlere haber ederim zaten. Videosunu çekerim diye düşünüyorum. Şimdi kuantum enerjisi başka nerede var arkadaşlar? Tabii ki kilisemizde var. Hemen kilisemizin oraya gidelim. Bunu bilmeyenler vardır ama sizlere hemen şöyle anlatmaya çalışacağım. Hani göstermeye çalışacağım. Umarım gösterebilirim bu arada. Şöyle merdivenle hemen şuranın üstüne çıkmamız lazım önce. Bir dakika, hop, çıkamadık abi. Shift lock'u açarsam daha iyi olacak bu arada. Şöyle yapalım, hemen shift lock'umuzu açalım. Tamam, şöyle shift lock'la çıkabiliriz diye düşünüyorum ama shift lock'la tamamdır, çıktık. Tekrardan kapatalım shift lock'umuzu şimdi. Uyku tulumuyla buranın içine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bakın burada da kuantum enerjiyi görebiliyorsunuz. Şurada bir ipimiz var. Şöyle göstereyim. Şurada bir ipimiz var arkadaşlar. Bu ipe bağlı bir kuantum enerji var burada da ve gördüğünüz gibi şurada da küçük bir kuantum enerji kristalini görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen burada bir laptopu aktifleştirmeyi deneyelim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Hemen çok yakınız şu anda. Ve gene senkronize başarısız. Olmadı abi, başaramadık. Şimdi içeriye girelim. İçeriye girip ipi çekelim arkadaşlar. İpe basalım ve bakalım şimdi deneyelim hemen. Umarım olur abi. Umarım olur. Lütfen olsun yani. Hadi abi. Yok, gene senkronize başarısız. Peki abi, peki, güzel güzel. Hemen şöyle bunu bir silelim. Şöyle şu evimizi bir silelim. Bir tane evde daha vardı arkadaşlar. Onu bir denemek istiyorum 35 saniye sonra. Sonra da videoyu sonlandıralım. Yani boş boş uzatmaya gerek yok gerçekten. Bilmiyorum arkadaşlar, hani nasıl çözeceğiz bu olayı gerçekten bilmiyorum. Çözebilirsek kesinlikle ben sizlere videosunu çekeceğim zaten. Şimdi umarım doğru evi spamlarım. Yanlış evi spamlamak gerçekten istemiyorum şu an. Yani tekrar bekleyemem onu. Şunu bir spamlayalım hemen. Bu ev olması lazım. Ya umarım bu evdir. Ben hep karıştırıyorum ama Bakın bu evde de bir yerde kuantum enerji vardı. Umarım doğru evdir ya. Gerçekten yanlış evse şu an çok üzüleceğim. Aynen doğru ev. Tamam, buradaki üst kata çıktık. Buradan yukarıya zıpladığımızda bakın burada da kuantum enerji var. İki tane var. Bir tane burada var. Bir tane orada var. Hemen ilk önce şuna yaklaşıp denemek istiyorum. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Kuantum enerjiyi burada gene senkronize olmadı. Bakalım burada senkronize olacak mı arkadaşlar? Bu arada illa kuantum enerjinin yanında senkronize etmeye çalışacaksınız diye bir şey yok. Ben şu anda teoriyi yürütüyorum. Yani bir şeyler çözmeye çalışıyorum. O yüzden ben bunu deniyorum. Ama şu anda arkadaşlar bir sonuca varamadık. Kuantum enerjinin olduğu daha fazla yer var galiba ama ben şu an denemeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra denerim. Denersem ve başarırsam da sizlere videosunu çekerim arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman şöyle bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım sizlere bir şeyler hani öğretmişimdir. Küçücük bir şey bile öğrendiyseniz arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Mesela bence o laptopun SYNC failed olayını, yani senkronize olayını ki bilmiyordunuz bence. Her neyse bu şekilde dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.